Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar konuşuyor. Kendisine dönüyoruz.
Enerji politikalarında çok büyük bir dönüşüm yaptı. Yani bizim enerji dönüşümü hikayemizin bir birinci bölümü var aslında. Ve orada çok cesurca, çok önemli reformlarla Türkiye enerji sektörünün yapısını değiştirdi. Yapısal bir değişikliğe gittik. Ve devletin oyuncu olduğu, işte dikey entegre bir yapıdan tamamen rekabetçi, işte burada birçok enerjinin büyük oyuncuları var. Sabancı Grubu Güler Hanım'ın liderliğinde çok önemli bir oyuncu ve katkı yaptı bu sürece. Türkiye 30 bin megawattlardan 116-117 bin megawattlara tamamen özel sektör yatırımlarıyla geldi. Bunu sağlayacak ortamı, işte regülasyon altyapısını, hukuki altyapıyı yaparak Türkiye bu enerji dönüşümü 1.0'ı hakikaten çok büyük bir başarıyla ortaya koydu. Bu bize tabii ki bundan sonraki adımlarda enerji dönüşümünün işte nihai olarak 2053'teki karbon nötr ekonomiye gidiş noktasında aslında en önemli gücümüz, yani piyasamız. Dolayısıyla bu adımlarımız ve dünyada bizi bu anlamda farklı kılan unsurlardan bir tanesi, aldığımız özelleştirme kararları, uygulamalarımız, elbette bunlar çok kolay süreçler değil. Bunun arkasında çok güçlü bir siyasi iradenin olması gerekiyor. Bunun arkasında çok güçlü bir aslında halk desteğinin olması gerekiyor. Küresel enerji dönüşümüyle alakalı Fatih Bey'in söyledikleri doğru ama başka bir şey daha var. Bakın, günün sonunda insanlar ucuz elektrik istiyor. Kesintisiz, kaliteli elektrik istiyor. Biz şimdi enerji dönüşümü, yani enerji dönüşümünün bir anlamda arkasındaki rüzgarın kaybolmasında ne var? İşte Amerika'daki seçimler var mesela. Niye insanlar orada daha ucuza, işte daha düşük enflasyon için, yani bizim bütün bu enerji dönüşümü hikayesini insanlarımızı da vatandaşlarımızı da bu işe inandırarak yürümemiz lazım. Günün sonunda evet biz elektrik kullanacağız ama çok pahalı, ama merak etmeyin işte biz 2053'te karbon nötr bir ekonomi veya dünya bunu söylediği zaman bunun politik sürdürülebilirliği yok. Bunu bu kapsamda ele almamız lazım. Biz bu anlamda hani dünyada bizi öne çıkaran bu anlamda dediğim gibi güçlü bir piyasa modeliyle bu işi yürütüyoruz ve biz kapsamlı ve bütünleşik bir politika izliyoruz. Yani biz şu enerji işte olmaz efendim, buna evet şuna hayır demiyoruz. Bizim biraz önce saydığım gibi yenilenebilir en üst düzeyde Türkiye'nin devreye alması lazım. Kritik madenler, mesela maden tarafını konuşmadık. Bir de hani rakamlar önemli. Bu kadar büyük bir dönüşüm süreci yaşıyoruz. Ama mesela bunu destekleyecek ham madde altyapısı, bunu destekleyecek tedarik zinciri, acaba bunu hakikaten destekleyecek mahiyette mi? O rakamlar var mı? Oraların da sorgulanması gerekiyor. Yani biz özellikle şunu ifade ederek tamamlayayım.
Enerji dönüşüm hikayemizi hiçbir alanı boş bırakmadan kapsamlı ve uzun soluklu bir politikayla yürütüyoruz. Evet, zaman zaman değişikliklere ihtiyaç duyduğumuz alanlar var. Zira birçok şey bizim dışımızda da değişiyor. Yani bugün dünyada paranın maliyeti, sermaye maliyeti artmış durumda. Biz bu ortamda mesela işte Türkiye'ye yatırım çekmeye çalışıyoruz. Doğru şekilde çekmeye çalışıyoruz. Bunlara göre ticaret savaşları, ticaret politikaları küresel ölçekte yaşananlar. Bakın 2016-2017'de YEKA modeli ortaya koyduk. İşte ya niye buna ihtiyaç var? Biz ithal edelim dendi. Bugün dünyada herkes korumacı politikaya döndü. Herkes kendisi üretme noktasına gitmeye başladı. Biz, Fatih Bey de ifade ettiler. Yani biz kendi panelini üreten, kendi türbününü, kulesini, kanadını üreten bir yenilenebilir sektörü yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla o gün ortaya koyduğumuz politikalar aslında bu kapsayıcı ve bütünleşik bakış açısının bir unsuru.